Aşkım. Bir problem var aşkım?
Belki de o kadar kötü biri değildir. Oh, elime sağlık.
Oh keyfe gel. Yarasın. Afiyet olsun.
Sağ ol. Açsan gel. Yani gerçi sadece makarna var.
Sadece makarna.
Ama hafife alma. Üzerinde bolognese sos var.
Şimdi etkilendim.
Gel gel.
Allah eline sağlık ya. Bayağı başarılı.
Ben şok şu an.
Niye?
Nerede? Zehirlenmem inşallah tarzı esprilerin. Alıştım çünkü bekliyor insan.
Bak şimdi ya ben onu gecenin sonuna saklamıştım. Zehirlenme numarası yapacaktım. Mahvettim şakayı.
Yapacak mıydın gerçekten?
Hayır tabii ki de.
Yuttum yine.
Yani beklediğin gibi davransam ne özelliğim kaldı?
<laughs> Doğru. Sence kötü bir şey mi? Yani beklenildiği gibi davranmak, sıradan olmak.
Yani kötü demeyelim de fazla ulaşılabilir.
Korunmasızlık yani.
Yani bir nevi.
Bence benim bu yönümü değiştirmem gerekiyor. Fazla ulaşılabilir duruyorum. Korunmasızlığım buradan geliyor. Yani sanki isteyen istediğini söyleyebilir. İsteyen istediği gibi davranabilir.
Ya aynen öyle. Çok klişe olacak ama gerçek. Sen kendine değer vermezsen başkası sana niye değer versin? Kendini daha çok sevmelisin.
Haklısın.
Ama iyi yani, güzel. Böyle düşünmeye başlamana sevindim.
Sayende.
Bugün yaptığın şey benim için çok kıymetliydi. Uzun zaman sonra ilk defa önemsendiğimi hissettim. Neredeyse unutmuştum bu duyguyu. Bir kalbin olmadığına emindim. Ama kafamı karıştırdım. Aslında çok hassas ve iyi kalpli birisin. Duygusalsın.
İtiraf edeyim. Esasında konu sen değildin. Yani seni terk edip başıma sardığı için ben o elemandan bir nevi böyle intikam almak istedim aslında.
Ciddi misin? Bu yani.
Evet.
Ya sen ne biçim bir adamsın ya? Yeme!
Aa, hareketlere bak ya. Ben seni kırmamak için burada zehirlenmeye göz almışım. Senin şu yaptığına bak.
2 dakika ya. 2 dakika hakkında iyi bir şey düşünmeye, iyi bir şey söylemeye gelmiyor. Azıcık kafam karışmasın. Hemen netleşiyor sayende. Pırıl pırıl oluyor.
Neyse ben doymuştum zaten. Bana müsaade.
Kalk.
Bu arada yani sarımsağı basmışsın. Yani öpüşme ihtimali olmayınca insanın tabii.
Sen hala konuşuyor musun ya?
Hayatım benim renkli bir özel hayatım var.
Git.
Senin gibi değilim lütfen.
Ya zehir koysam olurmuş sana ya. Hala konuşuyor.
Selametle mi diyorsun? Ne diyorsun?
Kaybol. Hadi. Bak hala bakıyor. Şuursuz. Aç kal inşallah. Sana yemek, önüne yemek koyan da kabahat senin. Keyfimi de bozdu gelip. Ne biçim bir insansın sen ya? Ne biçim ne sevimsiz bir adamsın ya. Az bile sana yaptıklarım. Terbiyesiz, ukala, uyuz. Bir de az kalsın kafam karışıyordu. Aslında iyi adam. Al sana iyi adam Ezgi. Bana bak, sakın. Duydun mu? Sakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.